Bu benim telefonumun sesi. Ama telefon nerede?
İşte burada.
Ah.
Sen de her şeyi unutmaya başladın ha.
Arti, lütfen saat 8'de Bloom'un lonca gel. Ve lütfen yalnız gel. Yaş neden yalnız gitmemi istedi? Çocukları her zaman yanımızda götürürüz. Bugün ne oldu ki? Soralım bakalım.
Arti arıyor. Kesin benim mesajımı okumuştur. Neden onu yalnız çağırdığımı çok merak ediyordur. Şimdi ona ne diyeceğim? Sürpriz diyemem ki. Yaş Sindhya ve sürpriz. Biliyordum. Arti tekrar arayacak.
Neden telefonu meşgule düşürdü? Toplantıda falan sanırım.
Kırmızı biberi doğramamı istersen hemen söyle. Alo, hanımefendi. Dalıp gittiniz.
Yaş'tan mesaj geldi de ne yazmış, neden yazmış hiç anlamadım. Sen de bir bakar mısın? Ne oldu abla?
Ne mi oldu?
Bu mesajı bana neden gönderdiğini anlayamadım.
Aslında akıllı gibi görünüyorsun ama tam bir şapşalsın.
Nasıl yani?
Bana söyler misin? Bir koca neden karısını bir yere tek başına çağırmak ister?
Ben sana söyleyeyim. Seninle çıkmak istiyor, randevu gibi.
Randevu mu? Yaş mı? <laughs> Benimle mi? Öyle değildir, başka bir şeydir.
Bahse girelim.
Tamam, girelim. Ama eğer bunu kazanırsam benim için o harika helvadan yapacaksın.
Tamam, öyle olsun. Ama eğer ben kazanırsam ben ne alacağım?
O zaman <laughs> seni ve Pankaj abiyi yemeğe göndeririz.
Tamam. O zaman bak, çabucak hazırlan ve öyle güzel ol ki Yaş'ın gözü senden başka bir şey görmesin. Hadi daha ne duruyorsun? Sen git, ben bunları hallederim.
Abla.
Başka türlü gitmeyeceksin. Hadi, hadi, çabuk.
Ama abla, bir dinler misin?
Çabuk, hadi.
<laughs> Abla.
Arti hala gelmedi. Bu Arti olmalı. Arti nerede kaldın? Seni bekliyordum. Daha fazla bekleyemem. Arti neden hala gelmedi? Onu arayıp öğreneceğim.
Annem. Unuttum. Annem beni görmek için eve çağırmıştı. Of. Anne, gerçekten üzgünüm.
Arti neredesin?
Yani...
Neden hala gelmedin?
Anne, ben de onu diyecektim. Seninle görüşmeye geleceğimi tamamen unutmuşum. Aklımdan çıkmış anne. Gerçekten üzgünüm.
Arti sabahtan beri seni bekliyorum ve sen unuttuğunu mu söylüyorsun bana?
Anne, şöyle oldu. Yaş aniden bir mesaj gönderdi. Benimle buluşmak istedi. Yani yoldayım, onunla buluşacağım. O mesaj yüzünden her şeyi unuttum. Ama bak, yarın kesin seni görmeye geleceğim. Özür dilerim anne.
Arti,
Ama bekleyemem.
Tamam anne, beni çağırdığı yere geldim bile, kapatıyorum. Seninle sonra konuşuruz. Zaten yarın seni görmeye geleceğim. Görüşürüz. Aa, az ileride duralım lütfen.
Neden üzülüyorsun ki anne? Bugün Arti için çok sevinçli bir gün. Kocasıyla dışarı çıkıyor.
Daha fazla video için Facebook sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.